Merhaba arkadaşlar. Bir Standoff 2 miydi? Aynen, Standoff 2 videosuna daha hoş geldiniz.
Aynen. İkinci bölümü çekiyorum.
Aynen arkadaşlar, ikinci bölümü çekiyoruz.
Ben maviyim.
Oyunun sesini kısayım.
Aynen. Ben de kızım.
Şöyle ben hatta full kısayım. Arkadaşlar size bir...
Zaten. Aga ben telefon dibine girdim. Ay, telefon dibine girdim, biraz zor oynayacağım.
Tamam.
Onda alışık değilim ya bilgisayar. Aga B bölgesinde savaşalım.
Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar size bir haberim var. Biliyorsunuz ki bizim e-futbol serimiz vardı.
Evet, onu iptal edelim.
Aynen, o artık yok, arkadaşım oyunu sildi. Oh be, sonunda silah deseni gözüküyor bak.
Sonunda mı?
Aynen.
Videoda izledim, bakarım video ismine.
Tamam aga, skin'e bakarsın. UMP'de de benim bir tane skinim var.
Ok, neredesin oğlum?
Aga daha ısınmaya başlamıyoruz.
Hayır gel. Ne ara geldin o isim.
<laughs>
Pusmuş orada. Ben oynamayacağım.
Oynamayacağım mı?
Hayır oynamayacağım çünkü maç başladı.
Ha.
Şimdi başladı.
Arkadaşlar ben şöyle tabancamı seçeyim, tabancamı.
Şimdi ağzına sıçmaya geldim. Tabanca seç, tabanca.
Geliyorum bebeğim.
Ben geldim bile.
Geliyorum. Desenli silahımla sıkacağım seni.
Nasıl?
Ne oldu?
Ama bak yoktu.
Ne?
Hayır. O yoktu burada. Senin paran nasıl yetti ona?
Yeter. Akere.
Tamam şöyle konuşmayalım bak gideceğim ha.
Tamam.
Ulan bok gibi oynuyorum bilgisayarda.
Arkadaşlar arkadaşım bu arada bilgisayardan oynuyor.
Çok önemliydi söylemen.
<laughs> Aynen, çok önemli. AKM seçtim şimdi seni var ya.
Alışsam oynayabileceğim de.
Arkadaşlar bu bilgisayar alısın var ya bak.
Ne?
Kelleden!
Aa.
İntikam alacağım.
Ama ben bununla Bok gibiyim ya.
İntikam alacağım. Ananı benim oyuma bir şeyler oluyor. Bir şey.
Yani.
Gidiyorum gidiyorum geri atıyor.
Ne? Bu bir birilik ne?
Arkadaşlar bu öfkelensin var ya abo.
Alışsam var ya.
Harbi arkadaşlar alışsa var ya beni sizi. <laughs> M4.
İki el yap.
Ne?
İki el.
Niye? Ha doğru, iki eldi değil mi?
Seni hiç alakalı yok.
Aynen arkadaşlar, bu elden sonra bir el daha.
Aynen. Hocam kafasına vurdum ya.
Aga canım çok az bu arada. İki tane daha yeseydim gidecektim.
Oğlum bir kere bile öldüremedim. Ona gıcık oluyorum ben.
Ben Kemal geliyorum.
Siktir git.
<laughs> Son 3 turumuz var.
Bak.
Geldim.
Dur. Dur aga dur.
Söylemedi ki.
Git kafasına.
<clears throat> Param M60'a yetiyor. Sonraki tur alabilirsem alacağım. <coughs>
Geldim.
Aldı ya.
Azıcık alıştım. Azıcık.
Aynen azıcık alışmış gibi. Oğlum ben niyeyse dürbünlü silah alıyorum ama <laughs> dürbünü hiç kullanmıyorum. Geldin mi?
Geldim. Ne?
Aga ben demiştim şeyi kullanma diye.
Neyi?
Bilgisayardan oynama diye. Arkadaşlar bu arada benim skinim bir de bu. UMP skini.
Uyan pis.
Umarım ileride daha güzel skinlerim olur.
Ne?
Evet 8'e 1. Ne düşünüyorsunuz?
Ama bilgisayar oynadım işte.
Ne?
Mobil telefonla da oynasın.
Abi telefondan oynarsa bu var ya. İntikamımı alıyorum.
Hala bilgisayardan devam etmek istiyor musun?
Al. Evet.
Tamam. Arkadaşlar şimdi birazdan son tura geçeceğiz. Başlat.
Ama başlamıyor.
Şimdi son tura geçeceğiz arkadaşlar. Umarım en sevdiğim harita gelir ya. Biz aynen imha edinde oynuyoruz. Evet. Yes be, en sevdiğim harita geldi. Arkadaşlar resimde görüyorsunuz bakın.
B'de.
Aynen.
B'de oynayacağız.
Tamam. Mavi mavi mi olacak yine?
Evet.
Ne?
Ay bu sefer şey olacağım. Terörist olacağım.
Tamam. Şöyle. Arkadaşlar benim şöyle. Gel. Oğlum o değil de ben bu haritada çok iyiyim ha. Çok seviyorum bu haritayı.
Aa bu şey değil mi ya? 8'e 7 yendim.
Aynen. Arkadaşlar işte bu da böyle pusuyorsunuz. Ananı ananı ananı.
Azıcık olsam alışmışım ona.
Ve alıyorsunuz.
Has.
Korkma oğlum, daha ısınma bu.
Sus lan.
Susmayayım lan. Videoda konuşmam ama. Videoda konuşacağım. Niye susayım?
Sus.
Aa, kere almış. En sevdiğim silahlardan.
Valla.
Aynen aga, çok seviyorum. Belki en sevdiğim silah da olabilir, bilmiyorum.
Sus. Top kafan senin.
Susmayayım lan. Hadi başlasın. Sıkıcı keyfi başlıyor.
Başladı.
Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atın. Arkadaşlar ananı çok pis vuruyor. Aga 2 dakika bir durdurabilir miyim?
Tamam.
Bir işim var da mobizen gitti.
Nasıl?
Ha tamam geldi. Arkadaşlar bir iki dakika durduruyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Neyse.
Dal aga dal.
Canım çok
Ananı.
Alıştım biraz. Biraz daha alıştım.
Aha P90.
Arkadaşlar bu maç yenersem berabere kalıyoruz.
Aynen ama video bitecek.
Ama toplam puan olarak sen yenersen bu turu da senle biz toplam olarak 1-1 oluyoruz. Öteki videoda ben yendim. Bu videoda da sen yeneceksin herhalde.
Değdi mi mermi?
Ne?
Kelleni uçururum öyle. <laughs> Şimdi dürbünlü silah seçmenin vakti geldi bak. Ama AVM değil.
Evet.
Sniper türü değil. Taramalı.
Tamam biliyorum mesaj.
Ne seçeceğim?
Kendini uçuracağım o kadar. Ne?
Ne oluyor lan?
Bekle.
Keskin nişancı. Ya da boş ver.
Yok. Sıçmadan bırakacağım ağzına. Ağzına sıçacağım sen.
Arkadan gelmek olmasın bu arada.
Sana
Arkadaşlar birazcık ses kötü geliyor. Dün küstük de hala onun etkisinde kalmış. Ananı. Canın kaç?
Sana ne? Ya oğlum hani tersten çıkmıyordu?
Ne?
Ama hani tersten çıkmıyordu?
Lan ben arkadan gelmek yok dedim. Bölgende istediğin yerden sıkabilirsin.
Hayır oğlum. Bende öyle bir yer yok yani sayma. Bende öyle bir yer yok.
Bana. Aslında var bir tane aga. Oradaki çuvalların üstü var ya.
Sana ne?
Bir durak işim var bir. Yine durduruyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi.
Sen geldin mi bölgeye?
Geldim.
Ananı görüyor.
Ne?
Aga sana önerim bir dahaki videolarda bilgisayardan girme istersen.
Bekle telefona bağlayacağım.
Hayır bağlayamazsın aga. Daha maç bitmedi bana ne?
Hayır oğlum çıkmadı.
Ha tamam.
Ya da boş ver. Rezil etmeyeyim seni.
Geldin mi?
Yok hadi gelmedi.
Aa görüyor.
Ne? E benim param ona yetmiyor. Senin de yetmemesi lazım.
Nasıl aga yetiyor benim. Kilo alınca fazladan para veriyor ya bilmiyor mu?
Benim de yetmiyor. Ama ikimize eşit para veriyor.
Senin paran kaç şu an?
Senin kaç?
Benim 5800.
Ya nasıl?
Devam. Başla. Bir saniye durun. Şöyle. Tamamdır devam edebiliriz.
Hadi.
Geliyorum.
Ne? Ama hepsi onu alıyor ya.
Ne?
A bölgesine gidiyoruz. Hepsi onu alıyor çünkü.
Tamam. A'ya. Gidiyor.
Hayır A değil ya da B. Hep onu alma.
Tamam şimdi. Tamam hadi taramalı silah aldım bu sefer. Zaten son tur ya. Çevirirsin diye taramalı aldım. Hem de çok fazla sekiyor bu.
Oğlum nasıl çevireyim ya? Kafayı mı yedin sen?
Aha sniper. Bekle lan sen.
Bu sniper değil ki.
Yo oğlum bu. O da taramalı işte. Sniper sayılıyor.
Sniper sayılmaz.
Tamam hadi ben de AVM'yi alayım tarayayım seni.
Tarıyor sadece. Tara mı?
Arkadaşlar yorumlara yazın açabilirsek. Sniper sayılıyor mu sayılmıyor mu?
Sayılmıyor.
Lan mal, o zaman niye keskin nişancı bölümüne koysunlar?
Sana ne? Canları istemiştir.
Evet, video bitti mi?
Bitiyor.
Evet arkadaşlar, bir saplamalı videoya daha.
Biz önceki videoda kaç video atmış? Ay kaç bölüm atmıştık?
Biz önceki videoda iki tane atmıştık.
Kaç?
İki tane böyle, iki tane.
Orada da mı iki tane? Ay eşit olsun çünkü.
Aynen.
Tamam o zaman.
Her standoff videosunda iki tane tur oynayacağız arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ekranda sağda ve solda video çıktı. İzlemediyseniz o videoları tıklayarak izleyebilirsiniz.
Çıkmadı. Çıkmıyor ki.
Nasıl çıkmıyor?
Çıkmıyor oğlum.
Ben izleyince çıkıyor ama.
Şu.
Aman siktir et. Görüşürüz ve bye bye.